Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün günlerden 2 Aralık Salı geldik, Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Şöyle 58.000 gibi de güzel bir kasa ekledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp 2 Aralık Salı gününü güzel bir şekilde kapatabilmekle dostlarım. Bugün çekiliş sonucunu açıklayacağım. Çıkan kardeşim bana Telegram üzerinden ulaşsın. 15.000 TL'lik güzel harçlığını göndereceğim. Çıkmayanlar da üzülmesin. Çekilişimiz hiç hız kesmeden devam edecek. Her hafta olduğu gibi normalde pazartesi günleri açıklıyordum. Dün içerik paylaşamadığım için bugün açıklayacağım sizlerle. Şöyle 22.500 lira oyunumu başlatıyorum. Sizlere keyifli seyirler, kendime de bol şans diliyorum. Dedeye de gönder gelsin diyoruz. Haydi dede yap şovunu oğlum. Güzel bir vurgun yapmak dileğiyle.
Legacy.
Hadi bakalım. Dostlar, uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan sağlam yerlerdir.
Ascend.
Soranlar, merak edenler, ilgilenenler gelip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir.
Mighty power.
Bildiğiniz üzere çok fazla sahte site var. Deli gibi paralara çöküyorlar.
Olympus.
Mağdur olmayın. Oynadığınız yerlere dikkat edin.
Legacy.
Hadi oğlum.
Ascend.
Vurdu. Güzel.
Mighty power.
Vurdu. Çok güzel. Gelir mi mavi sarı? Gelmedi. Devam. 44.000 aldık. Buradan güzel bir ödeme geldi bu arada. Umarım devamı da böyle güzel olur. Hadi. Yapmalı son 6 spin 95 çarpan var kasada, güzelsin.
Olympus.
Yüzükler gelmez gibi gelmedi de. 107 çarpan olduk.
Legacy.
Güzel. Devamı gelmedi. 117 çarpan olduk. 5200 ödeme var.
Ascend.
Son 3 spin vurdu, olmadı.
Mighty power.
Hadi oğlum yakala artık. Güzel. Gelir mi devamın? Çok güzel ekran. Çarpan büyür mü? Çarpan büyür mü morla beraber? Mor da geldi. Çarpana da 355 katı. Yapmadı olsun, güzel ödemeyi kaptık. Buradan 129 çarpan tek de 20.000. Lokum gibi oldu. 22.500 verdik. 82.500 aldık. Artı 60.000 yaptık buradan. Bizim için güzel oldu. Şöyle riski azalttım. Hatta yoktur. Şöyle 12.500 gönder gelsin bakalım. Uuu, süper scatter'ladı. Başlayacağız bu oyuna, güzel oldu. Hadi bakalım.
Olympus.
Yeşil gelmedi. Buradan 37 çarpan alarak başlıyoruz oyuna da. Güzel. Ah be. Lan mavi geldi sandım ben orada ya.
Legacy.
100 çarpan yüzük geldi. Üstüne süper oldu.
Ascend.
Bir tur daha vurdu, güzelsin lan. 115 çarpan da buradan geldi. 152 çarpanı devirdi. Tek de 19.000 lan. Aslansın lan dede. Çok güzelsin lan. Devamı morlarda geldi. Çarpan büyür mü ya da oyun uzar mı? Yapmadı. 162 çarpan vurduk buradan 4250. Totalde 26.000 oldu kasa. 9 spinimiz var.
Mighty power.
Hadi oğlum. Hadi aslanım. Oyun uzadı. Bir de çarparsan. Bir de çarparsan 4 scatter var. Yapmadı. Yapmadı. Artı 5'i aldık, o güzel oldu. Çarpanımız güzel çünkü. Güzel bir komboya çarparsak kasa hızlı bir şekilde büyür. Sarı güzel. Mavi gelmedi. Yeşil süper 100 katı vur direkt. Vur direkt. Vurman lazım. 136 kat. Vurman lazım kupayla. Vur artık 200 kat. Vur. Direkt gözünü seveyim. Kaldır şu kolu.
Olympus.
Kaldırdı, süper oldu be. 182 çarpan vurduk. Tek de 37.000 vurduk lan. Cayır cayır bir ödeme aldık buradan. Süpersin lan dede. Çok büyük adamsın çok.
Legacy.
Hadi bakalım. Büyütelim biraz daha.
Ascend.
Yapmıyor. Son 2. Yapmadı. 169 bine geldi kasa. Gönder.
Mighty power.
22.500'lük gönder. Hadi çarpanla başlasak iyi olurdu ama yapmadı.
Olympus.
Hadi oğlum. Güzel. Devamı gelmedi. Yüzük güzel. 240 katı vur artık. Yapmadı.
Legacy.
Yine yapmadı. Herhalde elimize verecek. Çarp burayı.
Ascend.
Çarptı burayı, güzel yeşille geldi. Kupa sarı. İkisi sarı geldi. Kupa kum saati. Kupayı yaptı. Şimdi kum saatinde. Şimdi kum saatinde yapmadı. 10 çarpan. Düşük çarpan. 7 spin.
Mor, yeşil vurdu.
Mighty power.
İkisi de gelmedi. 35 çarpana devirdik. 3900, 3093
Olympus.
vurdu. Olmadı. Son 4 vurdu.
Legacy.
Yine olmadı. Son 3. Hadi lan.
Ascend.
Yakala. Yapmadı. Son spin. Yapmadı. 150.000. Daha da zorlamam, kaçarım ya. Arkadaşlar 2 Aralık Salı gününde süper bir vurgun yapıyoruz. 150.000'i devirdik. Bizim için günün hızlı vurgun oldu. Daha da zorlamanın bir mantığı yok. Bugün çekiliş sonucunu da hızlı şekilde açıklayayım. Bülentik Nesis 012. Bülentik Nesis 012. Bana Telegram üzerinden ulaş kardeşim. Sana 15.000 TL'lik harçlığını göndereyim. Çıkmayanlar da üzülmesin. Çekilişimiz hiç hız kesmeden devam edecek. Oynadığım yeri de sizler için yorumlarda belirttim. Umarım sizler daha büyük vurgunlar yaparsınız. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.